Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda Arapça konuşma kalıplarına devam ediyoruz. Buradaki ilk kalıbımız eş'uru bi elemin fi. Eş'uru bi elemin fi. D da bir ağrı hissediyorum. D da bir ağrı hissediyorum. Eş'uru hissediyorum. Elem ağrı, acı, sızı, fi, d da. Eş'uru bi elemin fi maideti. Eş'uru bi elemin fi maideti. Midemde bir ağrı hissediyorum. Maidetun mide. Maidetun mide. Eş'uru bi elemin fi sadri. Sad, sadrun göğüs. Göğüsümde bir ağrı hissediyorum. Eş'uru bi elemin fi kalbi. Kalbimde bir ağrı hissediyorum. Kalbun, kalp. Biz de kullanıyoruz arkadaşlar. Diğer bir kalıbımız meleltu min. Meleltu min. Dendan sıkıldım. Mellele bi. Mellele, mellele sıkılmak. Mellele min. Dendan sıkıldım. Melleltu min. Dendan sıkıldım. Fiilin kökü mellele. Sıkılmak. Melleltu min. Dendan sıkıldım. Melleltu minel laibi bi mufredi. Melleltu minel laibi bi mufredi. Tek başıma oynamaktan sıkıldım. Mufred tek başına. La'b oynamak. Melleltu min müşahedeti tilfaz. Melleltu min müşahedeti tilfaz. Televizyon izlemekten sıkıldım. Tilfaz televizyon. Müşahede izlemek. Mellele min sıkılmak. Dendan sıkılmak. Melleltu min devami tavili. Burada ise arkadaşlar melleltu min devami tavili uzun çalışma saatinden sıkıldım. Devam mesai. Çalışma saati. Tavil uzun. Tavil uzun. Bir diğer kalıbımız arkadaşlar etemenna leke. Etemenna leke. Yani sana dilerim. Sana dilerim. Etemenna leke hazzen saiden. Sana iyi şanslar dilerim. Haz şans. Saiden iyi. Burada mutlu şanslar diye çevirmeyiz arkadaşlar. İyi şanslar. Etemenna leke necah. Sana başarılar dilerim. Necah başarı. Etemenna leke hayaten raiyeten. Sana mutlu bir hayat dilerim. Raiye harika, mutlu anlamlarına da gelir. Arkadaşlar bu kalıpları defterinize yazıp siz de kendiniz de farklı cümleler içinde kurarsanız Araplarla iletişime geçtiğinizde rahat edersiniz. İkili iletişimde bu kelimeler ve bu kalıplar çok işinize yarayacaktır.